Hey hey. Nereye çıkıyor? <laughs>
Tamam da annem ben dinle, sen arabam var ya. Arabam var aynısından. Aynısından arabam var yavrum.
Hanım dakika. Deniz. Deniz.
Ben alırım. Gel motora bin.
<laughs> On motor Deniz. Muazzam düşür.
Arabam var senin.
Deniz hangisini alalım sana? Erkek rayonuna geç. Seçemedin mi? <laughs> Deniz bak. Denizcan. Oğlum bak. Deniz. Bak burada varmış. Bak seninkiler buradaymış. Bak seninkiler bu taraftaymış Deniz. Bak seninkiler orada. Evet. Orası bizim rayonumuz değil. Gel. Bu tarafa geçelim gel. Gel bak bu tarafta. Ay. Kalk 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 kalk. Gel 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 gel. Bak. Bak bak bak. Bak Deniz bak. Bak Deniz bak burada. Gel. Bak burada seninkiler. Gördün mü? Evet. Onu istemiyor musun? Neden? Neden onları istemiyorsun? Ama onlar bize olmaz. Onu mu giyeceksin? Getir getir bana getir. Getir bana. Deniz onu bana getir. Deniz nereye? Bak baba orada bak baba. Deniz ayakkabı mı seçtin kendine? Bakayım nasıl bir ayakkabı seçtin? Onu mu giyeceksin? Deniz.
Bakayım hangi ayakkabıları seçiyorsun? Getir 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 deneyelim. Deniz. Oğlum getir. Deniz getir. Oğlum. Bakayım. Ay. Kalk. Getir. Getir bakayım. Onu mu giyeceksin? O sana bir tık büyük değil mi? Ha? O sana büyük değil mi? Bak abi sana ne veriyor Deniz?
Ben diyorum o normal ayakkabıdan hiçbir farkı yok. Silikonları bile normal.
Beğendi mi Deniz sen de? Sana da onun küçüğünü alalım mı? Ondan mı alalım? İyi misin? Sorun yok. Oynuyor zaten. <laughs> Aa, teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Aa, bak sen abi ne getirmiş Deniz. Ya teşekkür et ona da. Bak kendine almış sana da getirdi.
Ay inanmıyorum. Bunun ayakkabıları varmış.
Eh.
Bütün çizmeleri toplayıp gelmiş.